Covid on dokuz sebebiyle içinde bulunduğumuz pandemi sürecini böylesine güzel bir projeyle faydaya dönüştüren öğretmenlerimi gönülden kutluyorum. Bu proje çerçevesinde öğrencilerle bir araya gelindi ve bilim üzerine güzel bir sohbet ortamı oluşturuldu. Dolayısıyla bilimi yaymak ve e, bilimsel düşünceyi yaygınlaştırmak adına e, bu ve benzeri projelerin artarak devamlılığını diliyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba sevgili Hatice Hocam. Sizinle tanışmak, genetik ve biyomühendislik üstüne konuşmak çok güzeldi. Çevremdeki bilim insanlarını tanıyorum projesinde sizin gibi pek çok bilim insanıyla tanışıp sizlerden yepyeni bilgiler öğrenmek çok güzel bir duyguydu. Bizleri bu projeye dahil ettiğiniz ve yepyeni bilgiler öğrenmemizi sağladığınız için çok teşekkürler sevgili Gizem öğretmenim.
Siz öğrencilerime ve bana büyük kazanımları olduğunu düşündüğüm projemizin içinde yer almaktan mutluluk duyuyorum. Proje ortağı öğretmen arkadaşlarımla gerçek işbirliği içerisinde çalıştık. Tüm proje ortağı öğretmen arkadaşlarıma, bizleri destekleyen bilim insanlarına, her etkinliğimize keyif ve heyecanla katılan öğrencilerimize gönülden teşekkür ediyorum. Bir daha olsa bir daha katılırım.